Kızım hadi uyan. Derslerim var. Kızım hadi uyan.
Uf anne tamam ya. Tamam sen gidebilirsin anne. Ben biraz sonra geliyorum. Ay her yerde de. Fışt. Ay yere dökülüyor. Anne sen git tamam mı? Hadi hadi git.
Tamam kızım.
Ay. Bunun bedelini ödeyeceksin küçük velet. Aa, ben uyanıyorsam o da uyanmak zorunda. Canım kardeşim. Fış.
Aa, ne yapıyorsun be? Şey yani pardon.
Sen daha demin bana bağırdın mı?
Hayır.
Ceza olarak daha fazla soğuk su. Fış.
Hayır. Kızım, kızım ne oluyor?
Ay anne ya, sütü yanlışlıkla böyle yere atmış. Ben de bastım, suratına geldi. Ne yapabilirim anne?
Kızım kör müsün?
Anne yeni uyanmışım. Etraf daha karanlık. Sabahın 5'i daha saat. Yarın sınavım var. Çalışmam lazım. Çok gerginim. Ben kaçıyorum.
Kızım ne yaptın söyler misin abla?
Anneciğim bir şey yapmadım.
Kör zaten ablan. Kız gel sana gel kızım sana bir gözlük alayım.
Anne. Sen bana kör mü dedin? Ben de seni babama söyleyeceğim.
Hayır kızım ben sana kör demedim. Bir kere dizi izlemiştim. Oradaki kıza kör diyorum.
Ha, babamın izlediği dizideki kıza mı kör diyorsun? Hayır. Hanım televizyon nerede?
Nasıl? Salonda yok.
Televizyon salonda değil. Bu çok büyük bir kayıp.
Vah vah vah. Vah vah.
Ben hemen gidip dizi izleyebileceğim bir şey bulmam lazım. Düşün düşün düşün. Ben televizyon almaya gidiyorum.
Abdullah telefondan da izleyebilirsin. Bu adam yemin ederim.
Babam gitti. Allah'ım inşallah YouTube açılabilen bir televizyon alır ya Rabbim.
Niye kızım? YouTube'da ne yapacaksın?
Ay bir televizyondan izlemek istiyorum ya.
Bir şey diyeyim mi? Ben senin bazen geçmişe bakarım. Dur lan. Oradan geçmişe bakıyorum.
Aa, anne dur dur gel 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 gel. Ah ayağıma vurdum.
Ay kızım.
Anne ya şu suluğu şuradan kaldırın ya.
Kızım ne yapayım? Sen
Aa,
kızım kör müsün sen Allah aşkına?
Anne kaldır şunu şuradan.
Kaldır.
Ay gidiyorum ben ya.
Ay ne dizi izleyecek bir şey var ne başka bir şey. Uf ya, uf ya. Ben de şuraya biraz oturayım. Annem biraz sonra gelir şimdi.
Abdullah neredesin? Anne çıktı ya babam.
Uf, baban da zaten. Ya bu salak dizi izliyor. Geldim. Bakın havaya bir şey yansıtabiliyor. Bakın çok güzel yansıtmıyor mu? Oo, çok güzel yansıtıyor. Aa, hiç havaya yansıtan bir televizyon görmedim. Ay bozuldu sanırım. Neyse biz de arka şeyini kullanırız. Ay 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 ay.
Oh, lan.
Başım dönmeye başladı benim.
Kimin?
Benim. Ay ay ay. Başım dönüyor, tansiyonum düştü. Ben bunu 1500 liraya aldım lan.
Abdullah. Abdullah.
Ah, ah başım dönüyor.
Abdullah lütfen argo kelime kullanma.
Çocuklar varsa bana ne? Ah başım dönüyor. <laughs>
Abdullah.
Kan, kan ve ölüm.
Abdullah.
Öfkene kaçamadım. Kesin şey geliyordur şimdi. Abimler geliyordur şimdi. Çocuklar hazırlanın.
Ay ben ne giydim?
Kuzenleriniz geliyor.
Neyse ben de fındığı giydireyim bari.
Ay ben de en güzel tokamı takayım. Şu kızın tokası ama olsun.
Fındık. Fındık. Kızım.
<clears throat> Anne ben şu yukarıdaki güzel tokayı takacağım, haberin olsun.
Pardon.
Küçük kardeşimin olması beni ilgilendirmiyor biliyorsun.
Ya kızı versene. Neyse. Neyse kızım sana da şu sade şey takarız artık.
Ben gidiyorum.
Kızım zaten senin tokan var. Ben şöyle beyaz üstü giydirelim bari.
Anne bu çok güzel bir toka, ben bunu takayım hemen. Melek gibi oldum.
Aynen. Kızım zaten meleksin. Fındığın anlamı melek anlamına geliyormuş. İnternette öyle yazıyordu.
Nasıl anne, fındık bildiğim fındık zaten.
Kızım pardon. Ben bu tokayı takınca ben de melek oldum sandım. <laughs> Ne? Birazdan kuzenlerin geliyor.
Hadi amcamları çok özledim. Amcaları kapıyı tıklatır. Açmaya giderler. Sonra kapı çaldı, açar mısınız? Ay biz geldik.
Ay.
Koloni halinde gezmeyi çok seviyoruz.
Ay cidden mi?
Böğürtlen.
Fındık.
Gelin şu tarafa siz, koltukta ayakta kalmayın.
Hadi oyun oynayalım. Aynen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi siz de şu tarafa geçin.
Büyük kızınız nerede?
Büyük kız mı? Burada.
Ay, anne makyajımı yapmadım, beni çağırma. Makyajımı yapmadım daha.
Kızım. Ben birazdan geliyorum.
Ay, hoş geldiniz. Gel gel hanım, gel gel, boş ver onu. Ay işte ne yaparsınız, terbiyesiz işte, terbiyesiz.
Ya
Bir şey diyeceğim. Böğürtlen. Ablam bana çok kötü davranıyor. Ne yapmalıyım? Bunu annene babanı söyle. Babam hiçbir şey yapmıyor. Kızlar orada ne konuşuyorsunuz fısır fısır? Bir şey değil. Hadi gelin sizi kucağıma alayım. Tamam. Ay. Oy oy kızım, yavaş yavaş kızım. Çok mu seviyorsun sen benim tepeme çıkmayı? Oley.
Ablam çok
<laughs> Hadi oturalım. Ben şöyle geçeyim. Ay bu koltuklara bayılıyorum. Ten tüyü koltuk.
Kendi koltuk aynen çok meşhurdur markası.
Markası ne bunların acep?
Markası ne biliyor musun? Bunların markası dur düşüneyim ben.
Adidas.
Adidas. Heh, Adidas. Bu koltuklar markası.
Neyse. Ben büyük kızı da çağırırım.
İsterseniz alabilirsiniz.
Yok. <laughs>
Pahalı diye. Pahalı. Neyse
Hadi gel benim elimi öp amcacığım. Tamam.
Ben de şu büyük kızı çağırayım mı?
Hadi gel sen de. Para. Ne? Para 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 diyorum.
Kızım ne parası?
Hanım sen sus bir dur. Karışma sen. Para. Elimi öp. Para para. Elini öp, ne vereceğim para? Vermeyeceğim, istemiyorum. Para. Amca duymuyor musun beni? Para para. Para. Bu konu hakkında konuşmak bile istemiyorum. Para diyorum, para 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 vereceğim mi? Para para, money money. Para, zengin olursun hani ona. Money money. Money bak, money money. Bey ben mi karışacağım ya? Tamam o zaman ben bu saygısızlığa daha fazla sessiz kalamayacağım. Siz bunu ne kadar kötü eğitmişsiniz böyle. Çok saygısız.
Sus. Tek kelime bile istemiyorum. Ben böyle bir saygısız birinin evinde, aynı evde, hatta aynı nefesle bile kalamam.
Ya baba ne olur bakın kalın kalın.
Gidiyoruz.
Yandıklar.
Torunlarımı göreyim dedim. Yapmadığınız şey kalmadı.
Ya ne yapalım baba ya? Ne yapalım bu kıza böyle.
Çok güzel eğitmişsiniz gerçekten. Kızın tek bildiği şey para. Yani para önemli yani, money, zengin oluyorsunuz yani. Kendime onunla eyeliner, ruj alacağım, daha oje alacağım. Milyonlarca şey alacağım yani. Ay ne terbiyesiz kız.
Ya ne olur babacığım gitme.
Ben geliyorum hemen. Ben hemen geliyorum. Bu 2 dakika bekler misiniz? Diyor ya, aklımda hala çıkmadı aklımdan. Ne sinir kızdı ya öyle. Dur.
Gelin.
Dur dur.
Önce gerçekliği anlatmalısın Fındık. Ama anlatırsam abla. Ablanı boş ver. Sen bana güven. Hiçbir şey yapamaz amcamlar yanındayken. Peki neden dedeme amca diyorsunuz? Çünkü dedem öyle daha fazla seviyor. Ona bir lakap taktık biz ona öyle. Hey tamam. Yani dedem varken amca amca de amca amca. Ha, o zaman amcam yanındayken bize hiçbir şey yapamaz değil mi? Tabii ki de yapamaz. Annen yanındayken de bir şey yapamaz. Babamın tarafında ama. Bana onunla birlikte çok kötü davranıyorlar.
Sabahtan beri sizi dinliyorum. Peki bunu kim yapıyor?
Bir tane filmden konuşuyoruz abla abla.
Filmin adı ne? Çok maceralıya benziyor. Söylesenize filmin ismini.
Biz uydurduk abla işte birbirimize hikaye anlatıyoruz.
<clears throat> Böğürtlencim lütfen doğruları söyler misin? Yoksa ağzındaki baklayı ben çekip sökeceğim.
Daha biraz sonra anlarsın.
Peki ama bunu sonra birlikte konuşacağız. Oh, korktum.
Ben daha fazla korktum.
Hadi.
Şimdi gidip gerçekleri anlat.
Devam edecek.